Merhaba arkadaşlar. Bugün size kitap dedektifleri olarak yine size bir kitap tanıtıyorum. Bugünkü kitabın adı Ekmek Arası Tarih 1. Bunun bir de ikincisi var. Emine Aydın'ın kaleme aldığı, şurada da gördüğünüz gibi resim, Sevgi İçirgen'in de resimlediği çok güzel bir kitap. Ben okudum her iki kitabını da. Şimdi sadece birini tanıtıyorum. Ve çok güzel buldum. Siz de almanızı tavsiye ederim. Yazanı dediğim gibi Emine Aydın. Ciddi çok güzel Osmanlı tarihini anlatan kitap. Şöyle Fatih Sultan Mehmet'ten, Osmanlı Devleti'nin padişahlarından hepsinden biraz biraz böyle bahsediyor. Ve çok güzel bir kitap. Kitabın içinde minik minik böyle birkaç sayfalık hikayeler var bir sürü. Çok güzel, eğlenceli ve öğretici bir kitap. Pardon arkadaşlar, yanlışlıkla elim videoyu durdurma tuşuna bastı. Neyse, Uğur Böceği Yayınlarından çok güzel bir kitap. Sadece iki tanesi var. Şurada göstereyim. Şöyle Ekmek Arası Tarih 1 ve 2 diye çok güzel bir kitap serisi. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere, hoşçakalın.